Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'a yeni gelen harika güncellemeyi Han Kral ekip olarak tanımaya çalışacağız arkadaşlar. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik abim, Ahmetciğim, pardon Ahmetciğim derken Dora'yı gösterdim. Ahmetciğim ve Dorişkon var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk
bulduk.
bulduk.
abi.
Arkadaşlar şimdi bugün gelen güncellemeyle birlikte oyunumuz bildiğiniz müzikli, düğünlü, güzel bir yer haline gelecek. Tamam, çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama yavaştan başlayalım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak güncellememizle birlikte eklenen şeylerden bir tanesi araçlar arkadaşlar. Hemen güzelce bir şekilde SWAT aracımızı çıkartalım. Bu arabayı çıkarttıktan sonra arkadaşlar biliyorsunuz normalde bu banka arabasıydı. Banka arabasının yanındaki yere şöyle bir tıkladığımız zaman SWAT arabasına dönüşüyor. Ve SWAT polisleri artık gelirken bu arabayla gelecekler. Tabii ki oyunumuzda SWAT polisi yok. Biz kendimiz SWAT olursak bu arabayla gelebiliriz. Kübra, araba güzel mi?
Çok güzel. Arkadaşlar bizim Türkiye'deki polis ve pardon jandarma arabası zaten renklerinden baksanıza benziyor aslında.
Evet, gerçekten Kübra'nın söylediği gibi. Bu arada arkadaşlar arkasında böyle bir kapısı var. Buradan binebiliyorsunuz. Toplamda 6 tane böyle kolluk kuvveti alabilen güzel bir kasası var. Yan tarafa da üst tarafa ve yan tarafa da 2 kişi binebiliyor.
Aa, üstü de açılıyor.
Nasıl üst açılıyor?
Bak tıklama yeri var üstte.
Hayır, o alarm. Bu arabanın alarmını çalıştırmak istiyorsan Kübra'cığım buna basıyorsun üstte.
Ha.
Böyle yanıp yanıp sönmeye başlıyor.
Uuu, çok güzel olmuş gerçekçi.
Evet. Güzel bir araba stili. Bu şekilde bastığımızda ajansa ait arabaya dönüşüyor. Tekrardan basarsak da gördüğünüz gibi güvenlikli para taşıma arabasına dönüşüyor. Güzel olmuş mu derseniz evet, gerçekten beğendim abi. SWAT arabası daha önceden yoktu oyunda. Özellikle böyle operasyon düzenleme arabası yoktu. Getirmişler, bence taş gibi olmuş. Şimdi abi güzel bir şekilde bu arabayı bir geride bırakalım. Onun dışında Kübra'cığım birbirinden güzel arabalar yine gelmeye devam ediyor oyunumuza. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak arkadaşlar bu arabalara geçmek için bir tane okul otobüsü çıkartmanız lazım. Okul otobüsümüzü bam diye buraya çıkarttık. Ve okul otobüsümüzün yan tarafında şurada bir adet buton yer alıyor arkadaşlar. Bu arada ses yüksek mi? Evet, yüksekmiş, bunu kapatayım. Okul arabamızın yan tarafında burada bir buton var. Bu butona bastıkça güzel bir şekilde arabamızın şekli değişiyor. Birincisi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir prison bus, yani mahkum arabası gelmiş durumda. Şeriflerin yakaladığı mahkumlar arkadaşlar belli bir hapishaneden başka bir hapishaneye taşınırken bu araba sayesinde taşınıyorlar. Güzel bir stil yapmışlar bence. İstiyorsanız bu arada arabanın rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela kırmızı yapabilirsiniz. Ya da şöyle mahkum rengi. Bu gerçi...
Oo.
Bir dakika, bu okul otobüsü oldu.
Turuncu değil mi?
<laughs> Tekrar bu mahkum rengi değil.
<chuckles>
Mesela böyle yapabilirsin. Yani hangi rengi seviyorsanız o şekilde bir şekilde yapabilirsiniz. Buraya tekrar bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi öndeki alarmların renkleri yanıp yanıp sönüyor. Buna basarsanız tekrardan kapanıyor. Bu şekilde bir düzenleme getirmişler. Bunun dışında bakalım başka neye dönüşüyor bu arabamız. Bastık. Evet, bir herkesi davet ediyorum.
Yes be! Çok güzel.
Buyurun arkadaşlar.
Harry Potter'ı izleyenler varsa özellikle Azkaban Tutsağı filminde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arabaya biniyorlardı ve araba incelip böyle genişliyordu falan. Öyle bir sahne vardı. Bayağı havalı bir sahneydi. Çocukken izlerken çok etkilenmiştim özellikle. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çift katlı bir otobüs. Aynı zamanda İngiltere'de arkadaşlar, Londra'da mesela insanları gezdirmek ve oranın tarihi binalarını göstermek için bu araç kullanılıyor. Brookhaven'a da getirmişler. Burada böyle geziyoruz. Mesela burayı anlatıyorum. Diyorum ki işte 1822 yılında Mr. Brookhaven tarafından bu kilise kuruldu falan diyorum mesela. Sonra buraya geliyorum. Burada diyorum ki işte bu AVM 2005 yılında buraya koyuldu falan diyorum. Buradaki yani turistlere buraları tanıtıyorum. Burası bizim meydanımız gördüğünüz gibi. Burada bankamız var. İşte tarihi yerlere götür. Mesela Madison Gölü'ne götüreyim mi sizi? İstiyorsunuz mu?
Götürün götürün, istiyoruz.
Olur olur.
İstiyorsunuz mu turistler?
Evet istiyoruz.
Evet abi.
İki katı para alacağım o zaman sizden.
Balık yakalayacağım.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçek hayatta gibi üst taraf çok sallanıyor.
Oha! <laughs> Derken devrilmemiz. Evet, bir düzeltelim şu. Abi
Abi kusacağım.
kardeşim özür dilerim. Evet, Brookhaven tur servisi gelmiş arkadaşlar oyuna. Güzel mi derseniz bence güzel olmuş.
Çok gerçekçi. O kadar sallanıyor ki üst taraf.
Ama aşırı sallanıyor, evet. Bunu kesinlikle test edin siz de. Çok fena sallandığını göreceksiniz. Evet, burası Madison Gölü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mr. Brookhaven'ın eşine karşı duyduğu aşkı temsil etmek için eşinin ismini bu göle verdi. Biz de bu göle bundan sonra Madison Gölü dedik. Oğlum niye indiniz? Gidiyorum ha.
Abi dur.
Abi dur gitme.
Geliyorum.
Evet. Bu araba dışında bakalım başka neye dönüşüyor bu arabamız. Bastık. Evet arkadaşlar, bir askeri araç. Biliyorsunuz askerler güzel bir şekilde askeriye giderken bu şekilde bu araçların içine biniyorlar ve bu araçlarla yolculuk yapıyorlar. Başka bir şey kaldı mı diye bakalım. Tekrardan okul otobüsüne dönüştü mü? Evet, dönüştü. Şimdi arkadaşlar güncellememiz bu kadar mı? Hayır değil. Asıl taş kısma şimdi geliyoruz. Kübra'cığım bizi şehrin merkezine bir götürebilir misin?
Tabii efendim, atlayın. Okul otobüsü gidiyor.
Evet, şu stopu da kapatalım.
Çu çu.
Evet, çok güzel. Kübra'cığım çok hızlı götürüyorsun be.
Bir dakika, bir gaz verelim. Hop.
Evet, Kübra bizi gaza getirdi.
<laughs>
Kübra'cığım çok iyi. Buradan bir sağa dönelim. Şöyle müsait bir yerde bir bırak bizi. Evet.
Tabii efendim, buyurunuz.
Şimdi Kübra, bu oyunda yıllardır ne eksik?
Ne bileyim ne eksik? Çok şey eksik. Mr. Brookhaven eksik mesela.
Evet, doğru söylüyorsun ama alakası yok. Arkadaşlar uzun zamandır bu apartman dairesine bir güncelleme gelmiyordu. Biz bunu bayağıdır bekledik bekledik gelmedi. Gördüğünüz gibi ama artık istediğimiz yere güzel bir şekilde arkadaşlar buraya mesela geldik. Çat diye bir adet müzik stüdyosu kurabiliyoruz arkadaşlar.
Oley.
Ve bu müzik stüdyosu gerçekten çok efsane, aşırı efsane güzel olmuş. Şimdi müzik stüdyosunun içerisine güzel bir şekilde sizlere yavaştan şöyle bir gezdireyim. İlk olarak dış kısmına bir bakalım.
Dışarıdan gördüğünüz gibi Brookhaven kayıt stüdyosu diye dışında bir yazı bulunuyor. İngilizce yazmışlar. Yan tarafında plaklar var böyle, hani kayıtlarda kullanılan plakların falan böyle sembolize edildi. Güzel resimler dizilmiş. Camlı camlı alanları var ve rengi de gerçekten çok hoş duruyor. Peki evin rengi değişiyor mu diye bakmak istiyorum. Ya da neler değişiyor evin rengi değiştiğinde? Ha.
Oo, çok şey değişiyor.
Mesela cam değişiyor mu? Cam değişmiyor değil mi? Yok, cam değişmiyor. Benim önceliğim camdı. Cam da değişir mi diye düşünmüştüm. İstediğiniz renge göre, istediğiniz şekilde arkadaşlar bu şekilde renkleri değiştirebiliyorsunuz. Bu arada baterinin de rengi değişiyormuş abi stüdyoyu değiştirdiğimizde. Hangi rengi seviyorsanız mesela siyah da olabilir abi. Evet, siyah daha hoş durdu buraya. Şimdi arkadaşlar kayıt stüdyomuza buradan güzel bir şekilde girdik. Girdiğimizde burada dinlenebileceğimiz bir lobi bizi karşılıyor. Burada oturabileceğimiz alanlar yine bizi karşılıyor. Çok güzel. İstiyorsak buradan gitarı alabiliyor muyuz diye bakmak istiyorum bir. Alamıyormuşuz ya. Gitarı keşke alabilseydik. Bu içeri geldiğimizde birinci kayıt stüdyomuz yer alıyor. Burada elimize gitarı alıp çıkır çıkır çalabiliyoruz. Evet, başka yeni melodiler eklemişler. Bunlara bakmak isterdim ama bakmayacağım. Bu arada biliyorsunuz ilk baştan beri bu gitarların sadece bir rengi vardı. Artık gördüğünüz gibi baya güzel renkler getirmişler. Mesela rengi her defa niye yeşil oluyorsa. Evet, mesela şimdi evet.
Sen seviyorsun diye. <laughs>
Mesela daha da mor bir renk geldi. Bu normal bildiğimiz böyle pembemsi bir şeyler. Bu gitarda var mı diye bakmak istiyorum. Ha, bu gitara da getirmişler mi? Yok, getirmemişler. Evet, burada iki tane enstrüman kaydı için mikrofon yer alıyor. Burada baterimiz var. Yine buradan belli başlı şarkıları seçerek çalmasını sağlıyoruz. Ritim atıyor karakterimiz. Evet. Bu müzikleri şöyle bir kıssam iyi olacak. Evet, buradan karakterimize böyle davul ritimlerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlarım. Buradan dışarı çıktık. Burada kayıt almak isteyen kişi oturuyor. Ve şuradan kayıt butonuna bastığı zaman tık diye bütün stüdyolar aynı anda kayıda giriyor. Gördüğünüz gibi canlı falan yazmış, kayıtta yazmış şu anda.
Vay.
Bu şekilde kaydı alabiliyoruz. Tabii ki gerçekten bir kaydı alamıyoruz. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Şimdi bu evde mesela yangın çıksa nasıl olurdu? Bakalım mı? Stüdyomuz, evet, stüdyo yandı diyelim.
Bakalım. Evet abi.
Bakalım nasıl bir görüntüsü olacak. Hep birlikte bakalım yanıyor mu? Evet. Stüdyonun şu bölümü yanıyormuş. Bataryelerin olduğu yerler yanıyor. Eşyalara zarar gelmiyor tabii ki. Tamam, yangını söndürelim. Bu şekilde de yangın çıkartabiliyormuşuz. Şimdi burada ekstra bir tane de vokal stüdyosu koymuşlar. Burada vokal kayıtları alınıyor abi. Mesela burada şarkımı söylüyorum. Arkadan bana altyapıyı veriyorlar. Güzel bir şekilde kayıt alıyorum. Burada da ikinci vokal stüdyomuz yer alıyor. Dışarı çıktığımızda piyano kayıtları için yapılmış güzel bir alan yine bizi karşılıyor. Burada piyanoyu çalarken karakterimiz yine besteleri ayrı ayrı şuraya tıkladıkça değişiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Onun dışında arkadaşlar burada bir de tuvaletimiz var. Her güncellemede olduğu gibi ellerimizi yıkayacağımız güzel hoş bir alan tasarlamışlar.
Bu evin çok ayrı bir özelliği daha var. Yani bu dükkanın diyeyim daha doğrusu. Bu dükkanın çok ayrı bir özelliği var. Mesela üst kata kurduğumuz zaman arkadaşlar çatısı harika gözüküyor. Şimdi evi bir iptal ediyorum. Herkes çıktı mı evin içinden?
Yes.
Evet. Şimdi güzel bir şekilde buraya hemen evimizi çıkartalım.
Açılış şeylerini de yapayım ben böyle.
Evet. Stüdyomuzu buraya kurduk. Gördüğünüz gibi cam tavanlı arkadaşlar çok güzel bir alan oluşmaya başladı derken kapandı. <laughs> Bütün sürpriz bozuldu.
<chuckles>
Şimdi buradan çatıya çıkabiliyoruz. Gelin arkadaşlar. Buradan çatıya çıktığımızda gördüğünüz gibi harika eğlenilebilecek bir alan yer alıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi içecek yerleri var. Burada arkadaşlarımızla oturup muhabbet edebiliyoruz. Mesela stüdyo kaydına girdik. Kaydımız çok yordu bizi. Oturuyoruz burada bir hava alıyoruz. Böyle dinleniyoruz. Ya da arkadaşlarımızdan bazıları böyle jacuzziye giriyor. Böyle dinlendiriyor kendini falan. Böyle eğlenceli bir ortam yapmışlar. Bu evin tabii ki yine çatısına bu defa da gördüğünüz gibi devasa büyüklükte bir plak geliyor abi. Ben plağı da gerçekten beğendim. Havalı durmuş durumda. Evet Kübra'cığım evi beğendin mi?
Evet, evi beğendim fakat ev bu kadar değil. Evin bir de gizli yeri var.
Evet ben de evet canlı yayında göstermemiştik arkadaşlar. Şimdi Kübra'cığım bize güzelce evin gizli yerini gösterecek. Çünkü bu evin bir para kasası yok. Demek ki evin gizli bir alanı var. Evet şimdi aşağı inelim. Ya da şöyle yapalım. Ben size 2 dakika vereyim. Kübra haricinde herkes evin gizli yerini bulmaya çalışsın. Tamam mı? Kim ilk bulursa ona 10 Robux veriyorum. Bu defa 10 Robux olsun.
Of.
Tamam.
Vallahi mı?
Evet. Hadi bakalım kim gizli alanı bulacak? Ben de kendim de deneyeyim. Kesin plaklara falan dokununca bir şey oluyordur. Yo. Buradaki bilgisayar biraz özel gözüküyor. Bu da değil. Allah Allah. Burada vokal... Acaba şu köşelerde falan mı bir yerde?
Abi 10 Robux benim olacak.
İnşallah olmaz abi. <laughs>
<chuckles>
Abi olacak abi, hiç uğraşmayın, göreceksiniz.
Şu siyah alan birazcık beni şey yaptı. Yo burası da değil. Allah Allah. Çatıda falan mı bir yerde var? Yo. Abi nerede köşe bulduysanız dalın valla bence. Piyano odasında olabilir mi? Duvarlarda gezeyim. Aa, Dora duvarın arkasındaymış.
Abi ben buraları arıyorum.
Kesin tuvalettedir. Bakayım tuvalete.
Abi yok, tuvalette değil. Küçücük yerde nereye sokmuşlar bunları?
Boşuna boşuna arama boşuna.
Allah Allah. Kübra evet beste yapmaya başladı. Stüdyonun etkileri hep bunlar arkadaşlar.
<chuckles> Evet.
Gördüğünüz gibi birden Kübra'nın bestesel yönü arttı şu anda. Evet Kübra'cığım. Yavaştan bulamadığımızı ben kabul ediyorum. Bakmak isteyen var mı başka arkadaşlar?
Bak pratik sıcak gidiyor. Pratik gidiyor, sıcak gidiyor.
Heh. Pratik sıcak gidiyor.
Ama bulamıyor, evet.
Duvarın içi o zaman şurası.
Hayır. Arkadaşlar söyleyeceğim ama tek bir şartım var.
Ha söyle.
Robux falan istemiyorum. Lütfen kanallarımıza abone olun. Bakın bunu izliyorsanız lütfen abone olun ve beni kırmayın. Lütfen.
Evet Kübra Nisa'yı lütfen kırmayalım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet Kübra'cığım şimdi yavaştan bize güzel bir şekilde gizli yeri göster bakalım.
Han kanalcığım küçül. Küçül Han kanal küçül.
Küçüleyim mi? Allah Allah.
Evet.
Vallahi hiç yaklaşamamışız.
Küçük ol.
Evet küçüldük.
Sonra atla şunun içine. Ay.
Aa,
Atladım içine.
Ay dur pratik sen değil. <laughs>
Atladım içine.
Dur bir dakika. Şöyle yapayım. Ha.
aa açtım kapıyı abi abla.
Evet Dora.
Dora sürprizi bozdu. Sürprizi bozdu.
Oha bir dakika, çok güzelmiş yalnız ha.
Aa, abla buna dokundum.
Bir dışarı çıkayım. Şimdi bakın burada bir yerde bir şey olması lazım. Ben piyano çaldığım zaman mı açılıyor bu? Ne oluyor mesela? Bir piyano çalayım. Bakayım. Bakayım piyano çalıyorum. Yo. Abi bunu açmanın şeyi önemli Kübra. Bunu nasıl açacağız?
Ben bilmiyorum ki, ben böyle buldum yani.
Yok güzel bulmuşsun.
Abla şu düğmeye basıyoruz.
O dışarıdan ama içeriden nasıl açılıyor?
Kız içeriden nasıl açıyoruz?
Öbür taraftan.
Ha, onda yok.
Onun içinde bir arkadaşımız gelip şey yapması gerek.
Yatakla da girilir tabii arkadaşlar.
Yok girilir de şu anda ben hala el konusundayım. Evet ben burada gizli bir duvar var arkadaşlar ama maalesef ki girişi nasıl yapılıyor onu henüz daha bulamadık biz de. Ama Kübra'nın gösterdiği taktik çok mantıklı. Gerçekten burada gizli bir duvar var. Onun da sırrını bulanlar yoruma yazmayı lütfen unutmasınlar. Biz buradan tekrardan söyleyelim. Evet gizli yerimizi de güzel bir şekilde gösterdiğimize göre. Şimdi arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var mı? Evet var, onu da gösterelim. Arkadaşlar bu oyunla birlikte oyunumuza eklenen bateri, buradaki gitarlar, sonra başka neyimiz var hemen bakalım. Buradaki piyano. Evet Ahmet izin vereceğim mi kardeşim?
<chuckles> Abi.
Evet <laughs> buradaki piyano. Bunların hepsi oyuna dahil olmuş durumda. Mesela biri bana fakir evi çıkartabilir mi? 16 numaraya bir fakir evi alabilir miyiz arkadaşlar?
Hemen efendim 16 numaraya geldi.
Evet ben de bir gelebilirsin.
Ahmet kaptı. En fakir Ahmet'miş gerçekten.
Abi. Evet.
Gerçekten Ahmet miymiş?
Evet.
Bu arada 16 numaraya evet. Şimdi mesela fakir evimiz var. Ama bu fakir adamın arkadaşlar sadece bir piyanosu varmış ve evindeymiş yani. Öyle de düşünebiliriz. İlk olarak arkadaşlar props'lara girdik. Props'lardan en aşağı kadar iniyoruz ve burada bateri resmine tıklıyoruz. Bateriyi buraya bıraktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet bateri çıkarttı bize. Herhangi bir renkte veriyor bunu oyunu. Bize öyle şekilde veriyor. Buradan tıklayarak güzel bir şekilde bu enstrümanı değiştiriyoruz. Mesela piyano yaptık. Bastık gitar oldu. Bir daha bastık elektro gitar oldu. Bateri oldu yine. Bu şekilde mesela baterinin rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela maviydi. Şimdi siyah oldu. Başka ne renk var? Sarı falan oluyor mu? Yok, yine siyah geldi. Başka bakayım. Mavi geldi şimdi. Şimdi pembe geldi. Bu şekilde bateriyi kurup çalabiliyorsunuz. Yine isterseniz diğer enstrümanları da buradan tıklayıp seçebiliyorsunuz. Mesela piyano çalmak istiyorsanız buradaki butona tıklayıp buraya güzel bir şekilde ben mi çıkarttım? Hı.
Niye çıkartıyor? Şuna basarak güzel bir şekilde arkadaşlar piyano şarkıları çalabilirsiniz. Yani sizde duyulacaktır. Ben bilerek kapattım, onu da söyleyeyim. Buraya geldiğinizde gitara yeni şarkılar gelmiş ve burada da elektro gitarımız yer almakta. Yine dediğim gibi istiyorsanız elinize alıp dolaştırabiliyorsunuz. Evet. Bu arada arkadaşlar içlerinde en çok beğendiğiniz enstrümanı yorumlara yazmayı unutmayın demeyi de unutmak istemiyorum. Şimdi Kübra'cığım, Pratik'cim, Ahmet'cim, Dora'cığım güncellemeyi beğendiniz. Canlı yayında bunu duydum. Peki sizlerin burada en çok sevdiği enstrüman ne?
Evet.
Yani size hitap eden ne? Siz ne çalmak isterdiniz? Eğer çaldığınız varsa burada paylaşabilirsiniz. Bu defa ilk olarak Pratik abimden başlamak istiyorum. Evet Pratik abi, neler söylemek istersin, ne çalmak isterdin? Ya da çalıyor musun?
Kanka ben piyano çalmak isterdim.
Piyano çalmak isterdin. Peki gerçek hayatta çaldığın bir enstrüman var mı kanka?
Gitar var biraz.
Evet, gitar çalıyor Pratik, gerçekten güzel çalıyor bu arada. Biraz diyor da öyle kibarlık yapıyor. Kübra'cığım, senin çalmak istediğin bir enstrüman ya da çaldığın bir enstrüman var mı?
Teşekkür.
Benim mi? Ben hiçbir enstrümanı çalamıyorum. Ay, sadece flüt çalabiliyorum arkadaşlar. Hakkımı yemeyeyim o kadar da. Flüt çalabiliyorum. Ama buradaki baskı şey var ya bu gitar. Onu çok beğendim.
Gitar.
Bir de renkleri değişiyor ya. Çok güzel arkadaşlar. Ben de çalabilmeyi isterdim.
Evet, elektro gitar güzel.
İsterdim yani. Güzel gözüküyor.
Sana yok. Bak, o bak bir de kırmızı oldu Kübra, görüyor musun?
<chuckles>
Uf, en sevdiğim ya. Bana inat gibi direkt o çıktı.
Oo, çok güzelmiş ya. Evet. Doracığım, sen ne çalıyorsun ya da çalmak ister miydin?
Abi ben melodika çalabiliyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Helal olsun.
Ben bateri çalmak isterdim abi.
Evet, Dora bateri çalmak istiyormuş. Güzel. Umarım ileride çalarsın. Peki Ahmetciğim, sende var mı kardeşim?
Abi ben sadece ben de Kübra abla gibi flüt çalabiliyorum.
Heh. Evet. Burnunla çalabiliyor musun Ahmet?
<chuckles> Çalabiliyorum
<laughs>
<laughs>
maalesef.
Ne?
Helal olsun. Oğlum güzel oldu lan böyle gitar grubu.
<chuckles>
Hı hı.
Abi bir de piyano çalmak isterdim.
Vallahi güzel oldu. Evet, Ahmet de piyano çalmak istermiş. Ama şansa bakın ki şimdi çok kendimi döveceğim ama ben elektro gitar çalabiliyorum. Ben normal gitar zaten çalabiliyorum. Bas gitar da çalabiliyorum. Piyano çalabiliyorum. Bateri de <laughs> çalabiliyorum.
Of süpersin kanka.
Ben buradaki bütün enstrümanları çalıyorum arkadaşlar.
Vay.
Ama ben de gerçek hayatta keman çalmak isterdim. Yani kemanı da öğrenmek isterdim. Onu da söyleyeyim. Çünkü keman çok zor geliyor bana. Bir de onu da öğrenirsem zaten tam olacak. O zaman geldik bugünkü videomuzun sonuna. Dediğim gibi arkadaşlar, sizin çalmak istediğiniz ya da çaldığınız enstrüman varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu arada güncellemeye verdiğiniz puanı da parantez içinde yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.